Ne haber abim? Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Birilerini memnun etmeye çalışıyorsun hala, değil mi? Farkında olmadan sürekli kendini hep geri plana atıp insanlar mutlu olsun diye kendinden feragat edip duruyorsun. Kendini geri plana atmaktan, feragat etmekten yorulmadın mı artık? İnsanlar hiçbir zaman memnun olmaz abim. İnsanları memnun edemezsin. Kendin için hiçbir şey yapmıyorsun. Kendini sürekli geri plana atıyorsun. Ve onlar mutlu diye sen de mutlu oluyorsun. Sonra eve dönüyorsun. Yalnız kalıyorsun. Yalnız kalınca yine mutsuzluğunla baş başa kalıyorsun. Hatta bazı zamanlar hiç uyuyamıyorsun bile. Sürekli bir eksiklik hissi var. Sanki hiç geçmeyecek gibi deyip düşünerek bazı zamanlar hiç uyuyamıyorsun bile. İnsan yükü ağırdır abim. Taşıyamazsın. Belki bugün, belki yarın. Ama sonraki gün taşıyamazsın. Üstünde zaten onca yük varken bir başka yükü sırtlama kalbine. Bırak insanlar memnun değilse öyle kalsın. Sen kimseye yetmek zorunda değilsin. Senin kendine yetinmen ve kendine iyi gelmen her şeyden daha önemli. Abim, sen mutlu olmazsan kimse mutlu olamaz. Kendini daha fazla yorma. Seni seviyorum. Kendine çok iyi bak, olur mu? O kalbini yorma artık.